Mumlar yanıyor, alev, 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 alev aldı ortalık, <laughs> alev aldı. Çok güzel oldu. Müzik, müzik. Evet. Vay, vay, vay. Ruhumuzun gıdası. Çok güzel oldu. Ya şöyle bir bakıyorum hakikaten yani aferin bana ya, aferin bana ya. Hala bir şey eksik. Halbuki Süreyya eksik. Süreyya geldi. <laughs> Olcu neredesin mavişim? Neredesin mavişim? Aha geldi. Vallahi geldi, billahi geldi. Anam heyecanlandım. Geldim. Nerede kaldın hayat?
Akif, senin ne işin var burada? Sen hani toplantıya gidiyordun? Çekil şuradan. Vay vay vay. Akif bu evin haline böyle? Sen kimle buluşacaksın burada? Ha? Kim o kadın? Akif kim o kadın? Kim o kadın diyorum. Akif cevap versene. Kim o kadın? Sen burada kiminle buluşuyorsun? Sen kime hazırladın burayı? Kimin için hazırladın sen burayı? Şömine, mumlar, güller. Çok romantik. Sanki çok romantikmişsin gibi. Sen ne anlarsın be romantiklikten? Odun! Güller serpiştirmiş bir de her yere. Sen ne anlarsın be gülden? Sen gülden anlasan karşındaki gül gibi kadının değerini bilirdin. Sen anca gülü böyle parçalayıp yere atarsın, üstüne basarsın. Kalas!
Ne boş, niye şimdi sen böyle söylüyorsun ki? Ne kadın, ne alakası var ya? Yalan, vallahi yalan.
Bana bak. Bana yalan söyleme. Bana yalan söyleme, nereye sakladın sen o kadını? Hadi çıksana. Çıksana korkak, çıksana. Nereye saklandıysan çıksana.
Ne boş, bir saniye bir dur Allah'ını seversen ya. Yok diyorum sana.
Bak bana hala yalan söyleme Akif. Parfümler sıkılmış, giyinilmiş, her yer hazırlanmış. Hala hangi kadın deyip durma bana.
Bak, bak işte. İşte bu mesajda bahsi geçen benim kocamla, evli adamla benim evimde kırıştıran kadın nerede?
Bu mesaj bu. Kim atmış ya bu mesajı? Ne çirkin bir mesaj bu böyle ya. Ha bir de numarayı da bilmiyoruz ki. Bilmediğimiz bir numara. Kesin biri bizimle oyun oynuyor Neboş. Ben sana söyleyeyim.
Öyle mi? Biri bize oyun oynuyor. Bunların hepsi oyun değil mi? Ben hayal görüyorum. Bunların hepsini ben hayal görüyorum değil mi? Ver şunu. Bana bak, ben o kadını bulurum. Onu da seni de parçalarım. Çekil önümden. Nereye sakladın?
Ama Neboş ne oluyor şimdi ya? Niye böyle yapıyorsun? Odaları gezmeler falan. Ha yakışıyor mu yani sana? Ha ne oluyor ki yani böyle Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ulan o mesajı kim yolladı ya? Ay kim şantaj yapıyor acaba bana şu an? Ulan bir de Süreyya gelirse bunların üstüne var ya tümden biterim. Tümden. Anam mesaj. Anam Süreyya. Süreyya. Geldin mi dedi, yoldayım mı dedi. Ne diyorsun?
Bu da sana ders olsun şekerim. Bir daha işime taş koymaya kalkışmayın.
Vay. Sen Süreyya Hanım'a bak, sen Süreyya Hanım'a bak. Ateşle oynuyorsun. Demek bunların hepsini sen organize ettin. Nebahat'ı sen yolladın ha. Öyle olsun Süreyya.
<laughs> Şuraya bak. Her yere saçmış güllerini. Yatakların üstüne de saçmış. Ahlaksız adam. Sen bu güller içinde yatamayacaksın. Sen bu güller içinde uyuyamayacaksın. Seni bu güller içinde boğacağım Akif.
Gel bakayım. Gel Neboş'cum, gel canım. Gel, gel. Bulabildin mi yukarıda bir kadın? Bulamadın çünkü yok.
Bana bak, bana canım deme, bana ne boşum deme, bana oyun oynama, ben bu oyunu bozarım.
Bozacağım bir oyun da yok ki ortada. Neboş'cum onu diyorum işte. Ben bunların hepsini senin için hazırladım.
Bana bak, beni delirtme, beni delirtme Akif. Bak sinirden elim ayağım titriyor. Önce inkar ettin, önce inkar ettin, yalan dedin. Hani biri bize oyun oynuyordu, her şeyi inkar ettin önce.
Ama hayatım onu ben işte sürprizi kaçmasın için yaptım tamamen. Ya istedim ki ilişkimize birazcık heyecan gelsin. Çünkü sen kızdığın zaman, sinirlendiğin zaman böyle gözlerinden ateş çıkıyor ya. Yani ben bayılıyorum o Neboş'a. O yüzden ben de böyle bir şey yapayım dedim yani. Bu kadar. Ayrıca o mesajı da ben attım sana zaten.
Öyle mi?
Evet.
Peki, tamam. Nerede? Nerede yazdın mesaj? Göster. Göster bana, okuyacağım.
Ya ne boş, sana sürpriz yapıyorum diyorum. Acaba ben sürprizi bozar mıyım ya? Aldım bir tane kart, sim kart taktım. Sana mesaj attım. Ondan sonra buraya gelirken de fırlattım attım kartı. Ha bana inanmıyorsan şayet. Hadi gel, gel gidelim beraber. Bakalım illaki bir yerde buluruz o sim kartı yani. Ha bak kadın dedin, kadın da yok. Anladın mı? Ne işte kadın da yok. Ha bak buraya mı saklayacağım? Nereye saklayacağım? Masanın altına girecek halde yok. E gidelim bakalım istiyorsan, hadi gel.
Doğru mu söylüyorsun sen bana?
Ya doğru söylüyorum tabii, ne boşçum, tabii ki doğru söylüyorum. Şu masaya baksan hep senin sevdiğin yemekler var, şeyler var. Sürpriz yaptım sana diyorum, neden anlamıyorsun? Hadi gel, hadi gel oturalım yiyelim hadi.
Ya ne biçim sürpriz yapıyorsun sen bana? Ne biçim sürpriz yapıyorsun bana? Sinirim bozuldu, elim ayağım titriyor. Doğru düzgün tatlı sürprizler yapsana. Kalbim atıyor.
Kurban olurum, ne boşum.
Kalbim atıyor.
Ama hakikaten ellerin titriyor senin yani. Ne bileyim bu kadar şey yapacağını sinirlenince. Hadi gel, gel bir tanem, hadi gel oturalım. Hadi benim canım benim. Gel benim güzelim, benim canım. Gül döktüm koltuklarına ha. Ne boşum daha ne yapayım ben sana ya. Bak. Aman da ama aç bakayım ağzını. Aç bakayım. Oh hadi aç ağzını. Aman. Oh. Öpüm. Canım. Canım benim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.